Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selcoin. Twitter takipçilerim beni bu isimle tanıyor. Makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Genel piyasa değerlendirmelerimizi yapacağız. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi asla değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gram altını, gümüşü, doları ve bitcoin'i konuşalım. FED haberleri var. Avrupa'da da artan Covid vakaları var. Yeni gündemler, yeni haberler var. Başbakan Boris Johnson dün yaptığı açıklamada koronavirüs salgınıyla mücadele için ikinci bir ulusal tecrit, ikinci bir ulusal karantina görmek istemediğini, bunun İngiltere için tamamen yanlış ve mali açıdan da felaket olacağını söyledi. Zaten esasen en önemli nokta, en çok düşündükleri şey mali açıdan elbette. Kilitlenmelerin ekonomik açıdan büyük zararlara yol açacağı aşikar. Vaka artışının yüksek olduğu yerlerde de mecburi lokal olarak tecritler, karantinalar olması lazım. Olması lazım ki genel yayılımı da yükseltmesin. Dünya Bankası'nın baş ekonomisti bugün yaptığı açıklamada koronavirüs salgınının neden olduğu krizin toparlanmasının 5 yıl kadar sürebileceğini söyledi. İşin derinlik boyutu da aslında bu. Amerika'da vakalar azalırken Avrupa'da virüslerin yeniden yükseleceğini konuşmuştuk. Bu da Euro'yu ve sterlini özellikle dolar karşısında düşüşe zorlar demiştim. Şimdi son gelen bilgilere göre Avrupa'da vakalar iyice artmaya başladı. Bazı yerlerde rekorlar geldi. Hollanda'da dün virüs vakaları rekor kırdı. Romanya'da da aynı şekilde dün günlük vaka sayısı rekor kırdı. Amerika'da ise günlük 80 bin vakalardan 30 bin 40 bin vakalara kadar düştü. Düşüşe rağmen elbette hala daha yüksek ama gene de onlar açısından, kendileri açısından gördüğüne göre bir iyimser tablo var. Bir düzelme var. Doların yükselişi euro ve sterlin üzerinde baskı oluşturacağı bir döneme evriliyoruz. İşte tam bu nedenlerden şu anda İspanya, Fransa, Malta, Hırvatistan ve Çek Cumhuriyeti gibi ülkelerde de vakalar keskin şekilde artıyor Avrupa'da. Ve tabii ki Avrupa'ya komşu olan bizde de aynı şekilde. Bizde de dün Sağlık Bakanımızın müjde vereceği bir basın toplantısı duyuruldu ve ben müjde gibi haberler duyduğumda artık bu dönemde özellikle direkt diyorum ki kötü bir gidişat var ya da kötü bir haber var. Onun için saklanmış kıyıda köşede bir haber ya da bir haber kırıntısı ya da bir haberin kokusu var. Benim direkt algım bu yönde çalışıyor mevcutta yaşadığımız bu dönemde.
Vaka artışımız da maalesef ki artmaya devam ediyor ve bunun yanında da aşı ile ilgili bir müjde verildi ama müjde ileriye dönük ve net olmayan bir müjde oldu esasen. Tam da düşündüğüm gibi. Dolara bakalım. Dolarda mevcut seviyesinde yükselişine devam ediyor. Durdurabilene aşk olsun diyeceğim ama durdurmaya da niyeti olan pek kimse yok. Bu arada FED toplantısı sonuçlandı. Faizler değiştirilmedi. Powell ekonomide tam toparlanma, insanlar aktivite bulunmanın güvenli olduğuna inanana kadar muhtemel değil dedi. Ekonomik iyileşme virüsün kontrol altında tutulmasına bağlıdır dedi. Daha fazla mali teşvik gerekiyor dedi. Yani daha fazla para, yani para basacağız dedi. FED para basa dursun, nereye etki eder biz ona bakmamız lazım. Fed'in teşviklerinin devam etmesi bizim zaten beklentimiz dahilinde bir durum. Çünkü direkt altın ve gümüş ile de bağlantılı bir temel haber esasen. Orta vadeli altın ve gümüş tutmamın nedenlerinden biri bu. Yani temel seviyedeki nedenlerden biri bu. Dolarda mevcutta gelen son haberlere göre FED diyor ki borsa düşerse eğer ben çatır çatır para basıp onu ayakta tutmaya devam edeceğim diyor. Tutarsın da nereye kadar? İşin sonunda alan da sen kalacaksın, satan da sen kalacaksın. Sürdürülebilir değil. Bu sürdürülemez ortamda liramızın değer kaybı da daha da yüksek olacaktır. Zira eş zamanlı olarak da biz de para basıyoruz. Dış bağımlılığımız artıyor ve tabii ki de cari açık gibi hatta mevcut rezervlerin kapasitesi vesaire birçok temel dayanak noktası der ki bu doları tutamazsınız kardeşim. Her zaman aynı şeyi söylüyorum. Yükseldi mi? Dolar yükseldi. Bugün yükseliş sonrasında birçok kişi diyebilir ki hocam zaten dolar yükselecekti. Tamam da ne zaman yükselecekti? Nereden yükselecekti? Önemli olan bu. Genel bağlamda küçük yatırımcılarımızın çok büyük çoğunluğu dolar yükselen bir ürün de olsa dolar karşısında hep zarar ediyorlar. Çünkü hep tepeden alıyorlar. Şimdi mesela geçenlerde doğalgaz rezervi açıklanacağı zaman, doğalgaz rezervi açıklanacağı vakit herkes diyordu ki dolar şimdi 5 liraya düşer, 5.50'ye düşer. Birçok kişi gene dolar sattı o dönemde. Ben ne dedim? Rezervin boyutunu bilmeksizin konuşuyorum. Haber gelmeden söylüyorum. Bu dolar yükselecek kardeşim. JP Morgan'da bu dönemde doların düşeceği tahminini yayınladığını da hatırlatmak isterim. Onu da konuştuk. Yani doların düşüşü için de birçok kişi için temel haberler mevcuttu. Ama benim için değil. Doların mevcutta 7 lirayı yeniden görmesi için bile çok büyük bir haber gelmesi lazım benim fikrimce. Zaten son alım giriş noktası olarak belirttiğim alan da burasıydı. Bunun dışında her ay düzenli yatırım yapanlar da var elbette. Birkaç ayda bir yatıran da var. Dolarda benim beklentim çok net. Sert yükseliş ve akabinde de düşüş. Yükselişin pik noktalarını da evvelce konuştuk. Hareketler biraz daha netleşsin, biraz daha kabuğunu kırsın, ilerisini konuşacağız. Siz yayınları kaçırmayın dostlar. Şunu da söylemek isterim ki kanala abone olup zile dokunup bildirimleri açıyorsunuz ama zile dokunup bildirimlerin tümünü aktif etmeniz lazım. Bunu da hatırlatmak istiyorum kaçıranlar adına. Doların yükselişi de altın ve gümüşün de sigortası olacak.
Tepeden altın ve gümüş alanlar da bu sigorta vesilesiyle kendini koruyacak. Doların yükselişi de onları da yükseltecek. Gram altına bakalım. Gram altında mevcut alanında haftalık kapanışta çok güzel bir noktaya doğru gidiyoruz. Gram altın resmen patlamak için bu alanda volta atıyor. Hem doların yükselişi hem de ons altının yeniden yükselişi ile gram altında sert yükselişi getirecek bu dönemde diye düşünüyorum. Altının ons tarafında da konuştuğumuz destek alanı bu dönemde kuşkusuz harika çalıştı. 1900-1920 seviyesini belirtmiştim. Bir ayda özellikle bu alanı defalarca test etti ve hiç kırmadı ve yeniden de yukarıya döndü. Altında ons alanında bu alan mihenk taşı, trend dönüşü için de sinyal verecek bir alan burası. Gram altın tarafında da 445-455 seviyesi güvenli alım alanıdır demiştim en son. Burayı değerlendirdik ama riskli alanları değerlendirmek isteyenler için ise 465 civarını artık destek olarak söyleyebilirim. Hani artık yardımcı olmak için söylüyorum onu da, benimle birlikte sabırla makul seviyeleri beklersen daha güzel yerlerden daha güzel imkanlar bulursun. Bulursun derken şu an azınlıktaki bir kesme söylüyorum. Çoğunluk zaten tüm ürünlerde en iyi bölgelerden alım yaptı analizlerimizle. Ve arkasına yaslandı. Yeni hareketleri takip ediyor güven içinde. Dijital donanım cüzdanı çekilişlerine devam ediyoruz dostlar. Yeni talihliyi video altındaki sabit yorumda bulacaksınız. Kanalıma abone olmalısınız. Videoları beğenip yorum yapmanız çekilişe katılmak için yeterlidir. Dijital yatırımlarını güvenle saklamak isteyenler için video altına link bırakıyorum. Hediye çeki kısmına Selcoin yazarsanız 100 TL'de indirim kazanacaksınız. Şimdi gümüşe bakalım. Risk severler için gümüşün altından daha fazla kazandıracağını söyleyebilirim. Risk severler için derken riskin de daha fazla olduğunu belirtiyorum. Yani aksi durumda altından daha fazla zarar ettirme riski barındırıyor tabii ki. Şunu da söyleyebilirim ki ben en kötü şartta bir sene beklerim diyen kişiye gümüş ve altın bugünden itibaren yeni giriş yapsa dahi kaybettirmez diye düşünüyorum. İkisinde de beklentim gayet pozitif. Gümüşün destek seviyesi şu an 6.15 gibi görünüyor. 6.30'a kadar kademeli olarak değerlendirilebilir alan olduğunu söyleyebilirim. Yeni giriş kovalayanlar adına. Hedef bölgelerin 8 lira civarına kadar ulaşacağını düşünüyorum öncelikli olarak. Çünkü önündeki ilk direnç alanı bana göre burası. Hareket başladığı anda buraya sert hareketlerle gidebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi kripto para tarafına bakalım. Bitcoin'de mevcutta ne konuştuk? Ben 10.000'den Bitcoin aldım. Riskli gördüm akabinde ve bir miktar sattım. Akabinde de direncin 11.300-11.400 olduğunu belirttim. Aksi ihtimal için ise tek bir şart konuştuk. 10.000 dolar altında saatlik tek kapanış yapması ile 8.500 bandının hedeflenmesi. 10.000 dolar altındaki saatlik kapanış geldi mi? Gelmedi. Bakınız burada daha önce söylediğim gibi yön tahmininden bir level yukarısı bu. Stratejiyi konuşuyoruz. Bunun dışında burada yol gene ikiye ayrılıyor. Kısa vadeli kar kovalayan ya da uzun vadeli yatırım yapan.
Uzun vadede yatırım yapan adam küçük karlara bakmaz. 10.000'den aldım, 10.000'e tekrar düşerse satarım demen lazım eğer uzun vadeciysen. Kısa vadeciysen de hedeflerin destek ve direnç seviyelerini kovalamak olacaktır. Çok basit. Aynı anda hem uzun hem kısa vadeyi de kovalayabilirsin. Onu da portföyünü bölerek yaparsın. Bir kısım oraya, bir kısım buraya diye ayırırsın ama sistemsiz hiçbir şey olmaz. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Altcoin tarafında da düşüşler birçok kişiyi yıpratmış. Altcoin'ler adına Bitcoin sakinleşmeden altcoin yükselişleri maalesef ki başlayamaz. Takibimde evet gelişmeler oldukça konuşacağız. Evvelce düşüş öncesi ise altcoin'leri konuştuk. Girmeyin dedim, almayın dedim. Akabinde düşüşler geldi. Hemen akabinde de bakınız ben bir altcoin aldım dedim ve duruma göre düşünce ilave yapacağım dedim. Yani benim almaya daha yeni başladığım altcoin'lerde acele etmeden tabii yeni başladığım altcoin'lerde birçok kişi çoktan altcoin'leri tepeden aldı. Tepeden alanlara yorum yapmak çok güç. Abi yükselecek dersin düşer, düşecek dersin yükselir. Nihayetinde ben de müneccim değilim. Riskini azaltarak stratejilerine de sadık kalarak mücadele eden bir yatırımcıyım. Kar ettiğim de oluyor, zarar ettiğim de oluyor. Ne yaparsan yap, nasibini küstürme ve hiçbir zaman unutma. İstediğim yerden alamıyorsam almam. Şimdilik bu kadar dostlar. Beğeni ve yorumlarınızı ve desteklerinizi her daim rica ediyorum. Kanalıma katıl özelliği ekledim ve ayrıcalıklar tanımlamaya başladım. Henüz çok taze bir oluşum. Dileyenler inceleyebilir ve bana destek olabilir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.